E nerede kaldı? Bir de kusurlarını tespit edecek. Allah'ı niye seversin diye sordular. Arif'e. Arif cevap veriyor. Komşu bilmez bağırır, Allah bilir örter. Harun Reşit merhum, yanında Behlül Dana adında bir zat ile bulunurdu hep. Behlül Dana. Behlül adı da Dana sıfat. Ne demek Dana? Nasıl Behlül diyor yani? Dana ilginç bir kelime. Divane de oradan gelir. Yani deli görünümlü veli. Bir bakıyorsun deli, bir bakıyorsun veli. Bakmasını bilirsen veli. Evliya dört şekil olur dediler. Biri var, alem de bilir, kendi de bilir ki velidir. Biri var, alem bilir, kendi bilmez. Biri var, kendi bilir, kimse bilmez. Biri var, kendi de bilmez, kimse de bilmez. <laughs> Adamın biri Anadolu'dan yola çıkmış. İstanbul'da Yeni Cami'de evliya eksik olmazmış diye duymuş. Gideyim de demiş Yeni Cami'de bir vakit namaz kılayım, bir Allah dostuyla tanışayım hiç olmazsa demiş. Ömür geçiyor. Bir sürü meşakkate katlanmış. Vakit namazında gelmiş Eminönü'nde Yeni Cami namazını kılmış. Sonra tesbih çekiliyor ya. Tesbih çekerken de düşünüyor garibim. Ya çok da zahmetle geldik. Bir daha ya gelinir ya gelinmez. Acaba şimdi var mıdır burada bir Allah dostu tanışsak, boş dönmesek diye düşünüyor içinden. Birisi kulağına eğilmiş ve demiş ki, senin safta sen dahil yedi kişi var. Kendinden haberi yok. <laughs> Olmayabilir. Behlül Dana öyle biriydi işte. Enteresan bir Allah'ın delisi. Bildi, Allah'ın delisi yani. Ünlem işaretiyle söylüyorum. Dakika başı Harun Reşid'e bir şeyler söylüyor. Acı acı laflar söylüyor. Ama Harun Reşit de delikanlı adammış, hep yanında. Biliyor o tatlı bir laf etmez. Ama uzaklaştırmıyor. Tahammül ediyor onun dikenli sözlerine. Çünkü şunu biliyor. Diken gülün habercisidir. Sana kaldı, güllerin arasında diken var diye sızlanabilirsin, dikenler içinde gül var diye şükredebilirsin. Sana kaldı. Gül de var, diken de var. Tercih senin. O delikanlıydı. Ömrü boyunca azar işitmesine rağmen asla uzaklaştırmadı. Neyi biliyordu? Kendisi için söylemiyor o. O Allah dostudur. Bunu Allah rızası için söylüyor. Eskiler derler ki, ağızdan çıkan kulaktan döner, kalpten çıkan kalbe gider.
Yani beni dinlemedi filan diyorsun da, söylüyorum dinlemedi diyorsun da, e sen acaba ihlasla söylüyor musun? E kendini kontrol et bakayım. Çünkü kalbindeki ihlası, samimiyeti bir Allah bilir bir de sen. İhlas, Allah ile kul arasında sırdır, melek bilmez ki yazsın, şeytan bilmez ki bozsun. Samimi söz, kalpten olan söz, ihlasla söylenen söz muhatabını bulur, kalbe işler. O öyleydi, bu da böyleydi. Yani alıcı da verici de müsait. <laughs> Alan, veren olgun, alan uygun. İşte bu Behlül Dana Hazretleri ne bir gün huzura çağırdı Harun Reşit ve dedi ki, bakan anlatıyoruz bunu. Olacak iş değil yani. Hikayenin sonunu duyduğunuzda hakikaten anlatılmaz dersiniz ya. Ben de ürperdim, ağzımdan çıktı bir kere dedim. Gel dedi Behlül, seni vezir yapacağım. Vezir, bakan demek. Hatta efendim İçişleri Bakanı demek dedim. Anladı tabii artık meseleyi, yanındakilere talimat verdi. Program bitene kadar kimse gelmesin. <laughs> Seni vezir yapayım. Bu teklifi alan kişi ne yapar? Normal şartlar altında. E sevinir herhalde yani. Teşekkür eder. Allah mahcup etmesin efendim, baş üstüne falan filan der. O diyor ki, Halife Hazretleri bir danışalım da ondan sonra inşallah. Bir danışayım diyor. Harun Reşit kızıyor tabii. Danışmak mı? Ne danışması? Ben devlet başkanıyım. Açıktan atama bu. Kime danışacaksın? Öyle demeyin efendim dedi. Bilenlere bir soralım. Sizi, size karşı mahcup olmak istemiyorum. Git dedi çabuk danış gel. Adamın canını sıkma. E adama görev veriyoruz, danışacakmış ya. Git, git çabuk danış gel. Hemen bir cevap bekliyorum. <laughs> Tabii efendim ben çabuk gelirim dedi, çıktı. Aldı bir merak. Kime gidiyor bu? <laughs> Yani bakanlık teklif ettiğim adam danış, kime danışıyor? Merak etti. Peşine de taktı bir hafiye. Adım adım izle. Kiminle görüşüyor? Kime ne soruyor? Aldığı cevap ne? Rapor istiyorum diyor. Peşinde gölge gibi bir hafiye. Ha, Behlül Dana gidiyor, gidiyor. Kor koridoru dolaştı, çıktı dışarı. Çok af buyurun, helaya girdi. Hafiye dışarıda bekliyor. Çıktı. İçeriye baktı. Kimse var mı? Orada birisiyle mi görüşüyor? Yok, boş. Döndü tekrar peşine takıldı. Döndü geriye. Behlül Dana çıktı huzura. Halife Hazretleri danıştım, uygun görülmedi.
Vazifeyi kabul edemeyeceğim. Hafiye tabii işini yapacak. Girdi içeriye efendim, yalan söylüyor. Kimseyle görüşmedi. Çok af buyurun, helaya girdi çıktı. Tuvalet. Öyle bir kimseyle görüşmedi, selamlaşmadı, karşısına insan çıkmadı, numara yapıyor. Görev işine gelmedi herhalde. Yani yoksa aldığı bir istişare yok dedi. Harun Reşit, e bak dedi, hakkında böyle diyorlar, ne dersin? Vallahi dedi, arkadaş da söyledi ya dedi, işte oraya gittik danıştık dedi. E orada kime sordun dedi. İşte orada ne oluyorsa onlara sordum dedi. Peki nasıl oldu dedi bu? Ne dediler sana? Ben onlara dedim ki, vallahi bir vezirlik teklifi var, ne yapayım? Onlar da dediler ki, Behlülcüğüm sen bilirsin ama biz düne kadar çok itibarlıydık. Market raflarında, buzdolaplarında çok kıymetli gıdalardık. İnsan içine girdik, bir gecede geldiğimiz hale bak, akıllı ol, insan içine girme dediler. Harun Reşit ağlamaya başlıyor. Harun Reşit ağlıyor. Ben korktum. Ya bakana bu anlatılır mı arkadaş dedim ya, ağzımızdan da çıktı bir kere. Sayın Bakan gülme krizi geçiriyordu. Anladım, tamam, bir sıkıntı yok. Olgun karşıladı yani. Ama tabii latife bir yana, kıssanın hissesi. Biz görev verdiğimiz insanlara acımasız davranırız. Şeyimizdir, fıtratımızdır yani, tabiatımızdır. O yüzden amirlik, emirlik. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri sabah namaza gidiyordu Bağdat'ta. Çamurlu bir yol, yer taşlık, önünde yedi yaşında bir çocuk. Yavrum dikkat et, düşersen dizin acır dedi. Çocuk döndü. Ey imam, asıl sen dikkat et. Ben düşsem sadece dizim acır. Sen düşersen arkanda ümmet gider dedi. Arkanda dedi bütün bir ümmet var. Hıçkıra hıçkıra ağlıyor İmam-ı Azam Hazretleri. Bu çocuğa bunu kim söyletti diyor. Baktım ki Sayın Bakan bunu dinlediler, eksik olmasınlar. İki tane daha hadise anlatayım bari dedim artık. Yani maksat dinletmek diye zaten. Bütün salonda dinliyor tabii bakan bakınca böyle. O sırada çekimde devam ediyor bir tarafta. Unuttuk biz şarkı türkü gitti <laughs> konuşuyoruz. Bir gün baktı ki koltuk boş, Harun Reşit'in koltuğu. Behlül Dana Hazretleri gitti boş koltuğa oturdu. Halife Sultan, devletin başkanının koltuğuna oturuyorsun. E ne olur ben şimdi gitsem külliyede, <laughs> yurt dışında reis diye otursam herhalde biri beni döver yani. Onu da dövmüşler zaten. <laughs> Özel güvenlik var yani, herkesin görevi var, bilmem ne. Dövmüşler, çekilmiş bir kenara ağlıyor.
Behlül. Feryat figan. Ah Harun, ah Harun diye diye ağlıyor. Harun geldi. E niye ağlıyor bu? Dövdük. Niye dövdünüz? Yerinize oturdu da ondan. Döndü Behlül'e. Ya benim yerime oturmuşsun. Hadi bana saygın yok, olmasın. Ama burası makam yani. Makam koltuğuna böyle bir destursuz girir. Elbette dayağı yersin yani. Hak etmişsin. De beni niye karıştırıyorsun? Harun Harun diye ağlıyorsun. O ne? Harun dedi. İki tokada ağlayacak adam mıyım ben dedi ya. Bir dakika oturdum yediğim dayağa bak. Sen ömrünü orada geçiriyorsun. Ben sana ağlıyorum dedi. <laughs> Bir gün baktı ki <laughs> ya işe bak ya. Öyle bir iş. Hazreti Ömer adam tuttu adam. Memur tuttu. Görevi şu. Her gün gel bana de ki ey Ömer ölüm var. Unutma Ömer ölüm var de bana. Maaş alıyor bunun için ya. Bir gün çağırdı, tam maaş emekli. Bir daha gelme dedi. Lüzum yok. Hakkında emekli de oldun. Ne oldu efendim dedi. Vallahi saçıma ak düştü. Ayna bana her gün söylüyor. Gerek kalmadı sana dedi. <laughs> Aynaya bakıyoruz ya. Tabii yani evet. Beyaz saçlar toprakla nişandır. Düğüne de bekleriz inşallah. Nişan, nişanlandık Allah'ın izniyle. Yüzük de taktılar zaten. Stent, stent, yüzük. Stentsiz stentsiz dolaşıyorduk. Ayıp oluyordu. Cenab-ı Hak lütfetti. <laughs> Bir tane var. Bir gün baktı ki Hazreti Behlül Harun Reşid'in evinin önüne oturmuş yere resim çiziyor. Olacak iş değil. Yani düşünsenize yani külliyenin önüne oturmuşum resim yapıyorum yere. Çocuk musun sen derler. Gelmiş Harun Reşit, ne yapıyorsun sen orada? Ev yapıyorum diyor. Bak bir de ev yapıyormuş. E yere çizilen resime evim ev mi diyorsun dedi. E öyle deme dedi Harun dedi. Bakarsın bir müşteri çıkar dedi. Hele bir inşaatı bitirelim. <laughs> Harun şaşırdı yani işte her işi garip bunun da dedi yani. Ne desen işte boş çıkıyor. Hanımı pencereden seyrediyor manzarayı ve farklı düşünüyor. Diyor ki, valla bu Behlül'dür, boş işi olmaz. Bir demek istediği vardır. Harun yanılıyor. İşi anlamadı. Behlül, o ev satılık mı dedi. Behlül, abla satılık dedi. Kaça dedi bu ev? Bir kuruş dedi ablacığım. Sakız vermezler ya. O adam ev satıyor. Aldı bir kuruşu, cebine koydu. Hayırlı olsun abla, ev senin dedi. Projeden satış.
Yerdeki resmi sildi tabii artık. Satış bitti ya. Gerek yok. Harun da kenardan bakıyor. Hanım da uyudu diyor ona diyor. Yani deli birdi iki oldu. Fakat o gece rüyasında pişman oluyor. Çünkü cennette gezdiriyorlar Harun Reşit merhumu. Ve her tarafında şaşkın bir rehber eşliğinde oluyor bu seyahat. Bir köşkün önüne geliyor ki nefesi kesiliyor. Allah Allah, o kadar güzel ki köşk. Harun'un dili tutuluyor. Kim kazandı bunu diyor. Bu köşkü, bu nimeti kim nasıl kazandı Allah aşkına diyor. <laughs> Rehber diyor ki senin hanımın bu, Behlül'den aldı. <laughs> Eyvah diyor. Uyanıyor tabii dehşetle, eyvah diyor. Hanımı biz akılsız zannettik, akılsız biz çıktık. O anladı, biz anlamadık. Şimdi ben bu rüyamı söylesem bir kere hanım beni tefe koyar. Rezil olurum. Milletin içine çıkamam. İyisi mi ben rüyamı gizleyeyim de. Fakat takip edelim, bu evden satılırsa bir tane daha alalım. Ev güzel çünkü. Baktı ki ertesi gün aa, gene ev yapıyor Behlül, işleri iyi nasıl olsa TOKİ. <laughs> Yap sat. <laughs> Gene mi ev yapıyorsun dedi. Evet dedi Harun, bu ev. Bu da satılık mı? Tabii dedi. Bana sat dedi. Hay hay. Kaç para? elli bin altın. Ya hazineyi sarsacak bir rakam bu şimdi. Dün bir kuruşa ev sattın, bize gelince elli bin altın diyorsun. Ne iş dedi. <laughs> Harun, dünkü müşteri malı görmeden aldı dedi. Dünkü müşteri malı görmeden aldı. Harun'un iki gözü iki çeşme. Ve Sayın Bakan çekimi falan da unuttu. Açıkça sordu. Hayati Bey, bu cevapta bir şifre var. Açar mısınız dedi. Ne diyor? Behlül ne diyor? Arz edeyim efendim dedim. İki mesaj var. Bir, diyor ki Behlül, Harun sen bir rüya gördün değil mi bugün? Söylemedin kimseye ama bak bize bildirildi. Bazen öyle olur. Sakladığın sırrı birisi duyar. Küçücük bir sırrın bana malum oldu. İş açığa çıkınca karizma çizildi. Mahcup oldun bak. Kaldı ki bu mühim bir mesele değil. Rüyadır neticede. Bilsem ne, bilmesem ne. Bu bile seni bu hale getirdi. Harun, bütün sırlarını bilene hesap vereceksin. Gideceğin mahkemede bütün sırların açığa çıkacak ona göre dedi. İkinci mesaj. Harun, dün dalga geçiyordun değil mi? Bu ev dedim. Söz vardı yani dün. Bugün göz var. Mümin söze inanır, münafık göze.
İman gayba imandır. Eğer gayba değil, gördüğüne inanmak da iman sayılsaydı, Firavun mümin sayılırdı. Kızıldeniz'de boğulurken Firavun'un feryadı şu: Musa'nın Rabbine iman ettim dedi. Ona dediler ki, sen Musa'nın sözüne inanmadın. Gördüğüne inandın, bu iman değil. Ve yuvarlandı gitti. Aklını başına al Harun dedi yani. Ve Harun her zaman gözleri yaşlıydı çünkü Behlül vardı. <laughs> Onun işi onu ağlatmaktı. Ama gözyaşı rahmettir. Ağlayan kavuşur. Ana süt vermez Necati takim oğlan ağlamaz, diyor şair. Ona süt vermez Necati, takim oğlan ağlamaz. Annesi süt vermez Necati, takim oğlan ağlamaz. Fuzuli diyor ki, Fuzuli dehirden kam almak olmaz olmadan giryan, sadef su almayınca ebri Nisan'dan güher vermez. Fuzuli diyor, ağlamadan kavuşamazsın. Sadef Nisan yağmurunu içine almazsa inci yapamaz. Gözyaşı Nisan yağmuru gibidir diyor.